Bilirsiniz, bazı şarkılar vardır. Onlar sadece bir melodi ve birkaç sözden ibaret değildir. Adeta ortak bir hafızanın, hep birlikte yaşanan bir acının anıtına dönüşürler. İşte bugün Türkiye'nin kolektif belleğine kazınmış, koca bir trajedinin sesi olmuş o türkünün sarsıcı hikayesine gelin birlikte bakalım. Her şey aslında sadece bu birkaç kelimeyle başlıyor. Bekleme yar, ben gelemem. Bu sadece bir nakarat dizesi değil, sanki bir vedanın son fısıltısı gibi. Duyduğunuz anda anlıyorsunuz, bu çok kişisel ve sonu hüzünle biten bir hikayenin kapısını aralıyor. Ve işte bu türküyü bu kadar özel kılan, nesillerdir kulaktan kulağa yayılan o güçlü inanış. Bu sözlerin bir deprem enkazının karanlığında sevdiğine uzanamayan birinin yazdığı son mektup olduğu söylenir. Umudun bittiği yerde kağıda dökülmüş son bir veda. Peki ama neden? Bu hikaye nasıl oluyor da bu kadar gerçek hissettiriyor? Cevabı bulmak için biraz derine inmemiz, kelimelerin arasına, türkünün tam kalbine sızmamız lazım. Düşünün, türkü daha ilk dizesiyle sizi alıp olayın tam ortasına bırakıyor. Yıkıntılar içindeyim. Ne bir giriş var ne bir hazırlık. Bam! Anında o soğuk, o karanlık moloz yığınının içindesiniz. Ve hemen ardından şu sözler geliyor. Gece sarmış dört yanımı. Bu, hani bildiğimiz bir karanlık değil sadece. Bu, çaresizliğin, mutlak yalnızlığın ve yavaş yavaş sönen bir umudun karanlığı. Ve işte tüyleri diken diken eden o an. Toprak keser nefesimi, alır gider düşlerimi. Bu sözler enkaz altında kalmanın ne demek olduğunu adeta teninize kazıyor. Sadece nefesiniz değil ki giden, bütün hayalleriniz, bütün geleceğiniz o toprağın altında kalıyor. Yani bütün bu sözler bir araya gelince o mektup hikayesi artık bir söylenti olmaktan çıkıyor, değil mi? Adeta somut bir delile dönüşüyor. Kelimeler o kadar canlı ki aksini düşünmek neredeyse imkansız hale geliyor. Peki, bu kadar kişisel bir acıyı anlatan sözler nasıl oldu da bir anda bütün bir ülkenin ortak acısının sembolü haline geldi? İşte hikayenin kırılma noktası tam da burası. Tarih 17 Ağustos 1999. Türkiye, tarihinin en karanlık sabahlarından birine uyandı. Ve o gün sadece binalar değil, bu türkünün de kaderi sonsuza dek değişti. Depremin ardından gelen o büyük sessizlikte, o büyük yassa insanlar konuşamadıklarını, dile getiremedikleri o devasa acıyı ifade edecek bir şey aradılar. Ve bu türküye sığındılar. Sanki on binlerce insanın sessiz çığlığı bu türküde yankılanıyordu. Ve çok geçmeden internette adı artık deprem türküsüydü. Anma törenlerinin, kayıpların ardından yakılan ağıtların fon müziği oldu. Özellikle Emre Salt'ın yorumuyla milyonlara ulaştı. Artık bu türkü resmen 1999 depreminin ta kendisiydi. Bu bağın kopması mümkün değildi.
Evet, ortada böylesine güçlü, böylesine sarsılmaz bir duygusal bağ var. Ama işin içine biraz daha girince insanın aklına o kritik soru takılıyor ister istemez. İşte şimdi o düğümü çözme vakti. Herkesin inandığı, kalbinde hissettiği o enkaz altından yazılan mektup hikayesi. Acaba gerçekten yaşanmış mıydı? Cevap, belki de birçoğumuzu şaşırtacak ama oldukça net. Yapılan onca araştırmaya rağmen bu yürek yakan hikayeyi kanıtlayan tek bir somut belgeye, tek bir tanığın ifadesine bile rastlanamadı. İşte burada karşımıza iki farklı gerçek çıkıyor. Bir tarafta milyonların sorgusuz sualsiz inandığı, kalpten benimsediği o acı dolu mektup hikayesi var. Diğer tarafta ise bu hikayeyi destekleyecek hiçbir tarihsel kanıtın olmayışı gerçeği. İşte en can alıcı soru bu. Madem o mektup büyük ihtimalle hiç var olmadı, peki bu türkü nasıl bu kadar gerçek olabiliyor? Çünkü bazen bir şeyin gerçek olması için birebir yaşanmış olmasına gerek yoktur. Buna kültürel gerçek diyebiliriz. Ne demek bu? Yani bir hikaye, gerçekte yaşanmış olup olmamasından bağımsız olarak bir toplumun ortak duygusunu, ortak travmasını o kadar iyi anlatır ki artık herkes için gerçek olur. O duygunun gerçeği haline gelir. Yani bu türkünün asıl gücü onu kimin yazdığında değil, onu kimlerin sahiplendiğinde gizli. Kocaman bir ülke kelimelere dökemediği acısını bu türkünün sözlerinde buldu ve onu alıp kendi hikayesine, kendi gerçeğine dönüştürdü. Bütün bu hikaye bize aslında neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bir sanat eserinin anlamının sabit olmadığını, onu dinleyenler, ona ihtiyaç duyanlar tarafından yeniden ve yeniden yaratılabileceğini ve bazen bir hikayenin yaşattığı duygunun o hikayenin tarihsel gerçekliğinden bile daha önemli, daha güçlü hale gelebileceğini. Belki de günün sonunda sormamız gereken asıl soru şudur. Kelimelerin tükendiği, acının tarif edilemez olduğu anlarda sanat o dile getirilemeyenleri seslendirmek için bize nasıl bir sığınak oluyor?